Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu lan?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma, videoma hoş geldiniz.
Geldiniz. Ben biraz uyuyayım. Evet gençler, bugün yine her zamanki gibi bir K-pop videosu çekmeye geldik.
Biz ikimiz.
Biz ikimiz, arka plan nasıl?
Bok gibi.
O, sana sormadım. İzleyicilere sordum. Bir çekilirsen, koca kafanı çekersen görsünler. <laughs>
Evet, bugün yine buraya
Güzel bir K-pop videosu çekmeye geldik gençler. Sabahın köründe. Biraz uykum var.
çok uykusu var. Sizler için sabahın köründe yağmur yağıyor, kar yağıyor, güneş yok.
Sizler için. Yağmur yağıyor dışarıda. Evet. Güneş gidiyor, güneş, güneş.
Sizler için buradayız. Tabii kendimiz için de, çünkü K-pop çok seviyoruz.
Evet. Evet. Bence hemen şarkılara geçelim.
Evet, evet, evet.
Benim bir ayılma evresine ihtiyacım var. Uykum geliyor.
Tabii, tabii, tabii. O yüzden çok canlı şarkılar seçtim senin için.
Evet. Yorumlardan seçtik. Siz de eğer bir sonraki videoda kendi istediğiniz şarkıların dinlenmesini istiyorsanız yorumlara yazın ki bilelim.
Evet. Bizi, bizi o güzel şarkılar tanıştırın ya böyle.
Evet.
Gözlerimiz parlasın, kulaklarımızın pasları silsin.
Bugün hatta vurdulu kırdılı diye bir yorumdan seçtik.
Evet, evet, ben de oradan geldim.
Evet. Vurdulu kırdılı yazmış, hemen çektik aldık oradan.
Evet. Hemen canlanmamız lazım çünkü.
Tamam, like'lar atıldıysa.
Aboneler olunduysa, bildirimler açıldıysa videoya geçiyoruz.
Evet. Bugün dinleyeceğimiz ilk şarkı Everglow grubundan Adios. Adios herhalde şey, bye bye.
Adios amigos. Ben ilk defa tanışıyorum şu an bu grupla.
Evet, ben de Everglow'u çok önceden dinlemiştim de.
Ha.
Adios, ay, bye bye demek herhalde.
Kadın grubu mu yoksa erkek grubu mu?
Kadın grubu yani.
Tamam.
Adios bye bye'dir herhalde.
Adios amigos.
Adios amigos, biz şarkıya geçiyoruz. Hadi dinliyoruz. Adios.
Aa! <laughs>
Çal keke çal.
Bu ne? Wow, ablamız karda uyuyor.
Elinde iki tane de top vardı bak, fark ettiysen.
Evet. Aa, Everglow.
Hatırladın mı acaba? Hatırlayamadım ama.
Oo. Ablalara bak.
Ritmi çok güzel değil mi?
Çok güzel. Ablalar da bayağı iyiymiş ha.
Grup güzel.
Grup. <laughs> Güzel.
Grup güzel abi.
Grup güzel abi.
Benim tarzı da benim tarzıma uygun.
Hmm.
Ben eskiden yorumlarda çünkü vurdulu kırdılı şarkılar istiyordum.
Ha.
O yüzden vurdulu kırdılı yazmış.
Aa. Ablanın tarzları tam benim tarzım ya. İstisnasız benim tarzım.
Abla nerede?
Desert'ta.
O toplar. Adios, adios.
Oha, üstündekiler çok güzel.
Birbirimize kafa atacağız sandım ya.
<laughs> Kel oluruz.
Bak şurada bir tane topuzlu abla var. Dur kaçtı ya. Lan. Yine kaçtı ya.
İyi ki kaçmış.
Bu muydu acaba?
Saçları ne kadar güzel. Ay şöyle değişik bir tarzda mı yapsam ya, çok istiyorum.
Aa bu, bu abla bak.
Aa.
Güzel.
Ablalar pilot, pilot kıyafetiyle gibi sanki.
Herhalde. Bak işte bu ritim benim ritmim ya. Deli midir nedir ya? Nedir ya?
Çok fenalar yalnız.
Sıcak ol.
<laughs>
<laughs>
Fazla sıcaklama canım.
Canım ne var canım? Önüne bak, işine bak canım.
Aa, buralarda da şey vardı.
Bir şeyler yapıştırmışlar değil mi?
Evet, zincir gibi.
Vaya varios, vaya varios, vaya varios. Pam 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 pam.
Oo, va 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 va. <laughs> Blackpink gibi biraz enerjik.
Evet. Elini gözüme sokmadan <laughs> git lan buradan. <laughs> Bir sakatlık çıkacak şimdi ya.
Oo, şuradaki siyah saçlar çok fenaydı.
Bak, aa, en öndeki işte saçları çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Topuzlu. Şuralarda topuzlar var.
Hoşuna mı gitti?
Bayıldım. Ram pa pam pa pam pa pam pa pam pa pam pa pam.
Sığamıyoruz biz ya senle.
Vallahi bir git ya, bir açıl ya. Allah Allah. Ay bir iki üç dört beş altı bir iki üç altı yedi uyurlar mı diye düşündüm acaba ama değilmiş altı.
Aa. <laughs>
Neyse ama tam benlik şarkıydı.
Videoyu çok beğendiğimi söylerken şu konuda da bir yardımınızı almak, almak istiyorum. Şimdi biz ilk kez K-pop dinliyoruz. İlk kez K-pop dinliyoruz.
Ha. Konu oraya mı geldi?
Aynen aynen.
Abi başlık neden ilk kez K-pop diyorsunuz?
Pop dinliyorum. Ha.
Lan şarkıyı ilk kez dinliyorum.
Yapmacık alıyorsunuz.
Şarkıyı ilk kez dinlemiyor muyum kardeşim?
Evet, sonuçta ilk kez K-pop dinliyorum.
Sonuçta ilk kez. <laughs> Yani o şarkıyı ilk kez bu kız dinlediğine göre ilk kez alıyor yani.
Ha. Evet.
Anladın mı? Oradan yani. Yoksa K-pop'u zaten dinliyoruz da o şarkıyı ilk kez dinliyoruz.
Evet. Zaten ben de zorlanıyorum yani.
Bizi linçliyorlar oğlum, linçliyorlar, linçliyorlar.
O <laughs> O sayıları tutturabilmekte zorlanıyorum. Mesela şu an yedi idi. yediyi çektik, sekize çekeceğiz.
Neyse tamam. Sonuçta biz açıklamamızı yaptık.
Evet. Yani biz ilk kez izliyoruz.
Hadi bay. Hadi bay bay. Videoyu kapat burada. Sırada ikinci şarkımız var. Yorumlardan seçtiğimiz neydi? Stray Kids Side Effects. Yorumlardan seçtik, ben seçmedim.
Ben seçtim. <laughs>
He, sen seçtin. Yorumlar seçti.
Bir videoda Felix varsa ötesi yok ya.
He he aynen aynen.
Ötesi yok ya. Haydi haydi gözlerimiz şenlensin biraz hadi.
Aynen aynen. Haydi haydi.
Hadi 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 hadi.
Haydi haydi.
Uuu. Bak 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 bak.
Hmm, tamam ben hatırladım.
Çölde çöle mi geldiler otobüsle?
Hatırladım hatırladım.
Bak. Aa, Felix. Felix. Çok tarz bir adam ya.
Allah Allah, illa bizim beğendiğimiz adam beğenmek zorunda mısın? Biraz git özgün ol ya.
Evet, beğenmek zorundayım. Allah Allah, ne alakası var ya? Diğerlerini de beğeniyorum.
Git diğerlerini beğen hadi.
Sadece Felix daha biraz daha ön plana çıkıyor.
He he hadi hadi aynen aynen. Bu adamı beğen.
Bunu da beğendim bak. <laughs> Oo, keyfe bak be.
Hatırladım hatırladım.
Oha, çok güzel başlamadı mı?
Benim de sesim kalın.
Bak bak bakışlara bak. Çok iyi başladı.
Safari'ye geldiler orada. Safari'de sıkıntılar var.
Kaplanlarla dövüşmeye geldiler. Oho!
Tam gece kulübü müziği gibi değil mi?
Aynen. Bak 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 bak. Ah, ne o?
Ne o? Bir şey var orada.
O geçişler, inişler çok iyi değil mi? Felix'e bak ya. Allah Allah.
Allah Allah. Git başkasını beğen lan.
İstediğimi beğenirim, sana mı soracağım ya? Allah Allah. Bak yol kapalı diyor.
Bakayım.
Maskeli adamlar da çok iyi ha.
Ver lan şu kamerayı. Sana sana yapıyorum.
Sana, sana mı soracağım? Yürü git.
Ha.
Aa, kavga ediyorlar.
Sus. Borazan konuştu. Niye kavga ediyorsunuz oğlum grup içinde? Grup içinde kavga yok demedim mi?
Oo, aa, çok iyi.
Yumruk atacaksın şimdi ya. Bir ne olur gider misin yanımdan?
<laughs> Gidemem.
Ben bu kadrajda tek olmayı seviyorum ya.
Tamam, bundan sonra çekme, çekmeyelim o zaman.
Sığışamıyoruz çünkü ya. Sığışamıyoruz.
Sus, şarkı dinleyeceğim.
Hmm.
Aha teker patladı. Hadi bakayım.
Yolda kalındı. Aha, çok tatlıydı.
Kanka ne yapacağız kanka?
<laughs> Yolda kaldık işte.
Kaldık ha.
<laughs>
Kafam acıdı.
Niye sert vuruyorsun ya? Ben vurmadım, böyle vurdum.
Ne bileyim.
<laughs>
Baktım sen vuruyorsun ben de vurayım dedim.
Çok iyi şarkı. Aşırı iyi.
Güzel. Bütün enerjimizi attık.
Huu. Vallahi ya. Çok teşekkür ederiz.
Uykum kaçtı mı lan benim?
Stray Kids. <laughs> Kaçtı kaçtı.
Kaçtı kaçtı.
Şarkıya bayıldım. Zaten videonun tamamında bunu söyledim ya. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Şimdi, şimdi, şimdi tabii yine bizim gözlerimizin bayram edeceği bir şarkıyla karşınızdayız.
Şimdi. Şimdi. Bu da çok çok like almış.
De ben yine, evet.
Bu, bunun yazıldığı yorum çok like almış.
Evet, evet. Ben yine bir yakınmadan bahsedeceğim. Geçenki videoda Blackpink'in üyelerinin adlarını yanlış söyledim diye beni yemişsiniz ya. Dövmüşsünüz beni ya.
Kıza dayak atmışsınız ya.
Ya ben daha yeni öğreniyorum. Şurada Blackpink'in iki tane Lisa'nın şarkısını dinledik. Lalisa ve Money'di. Onların dışında zaten toplam üç tane Blackpink şarkısı dinledik.
Niye dövdünüz oğlum kızı?
Hemen nasıl ezberleyeyim ya?
<laughs> Ya.
Gözlerim şey mi olsun?
Zaten aklımız biraz yarım. <laughs> Zaten kafamız çok çalışmıyor bizim.
Evet, dövmüşsünüz beni. Ben zaten sizin yerinize geçemem hiçbir şekilde.
Neyse tamam, şimdi dövmezler. Tamam tamam. Dövmeyin bizi, tamam mı?
Dövmeyin beni. Öğrenmeye çalışıyorum. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Aa, biz biraz gerizekalıyız.
Evet.
Sırada Blackpink'ten yeni bir şarkımız var. Pretty Savage. Aslında başka bir şarkı dinleyecektik de onun klibi olmadığı için şarkıyı değiştirmek zorunda kaldık. Bunu dinleyeceğiz şimdi. Tatlı tatlı dinleyelim.
Bakalım.
Ya nefes nefese kalmışlar hep.
Vallahi ya.
Yine bir yağmurlu Ankara gününden güzel şarkılarımızı dinleyip enerjimizi yerine getirdik.
Dolduk taştık.
Dolduk.
Oh.
Dışarının havasına bir bak ya. Bu ne kapkara ya dışarısı.
Donmuş.
Neyse içimiz ferahladı bari. <laughs> Ben bir dahakine o tarafa geçsem daha iyi olacak bak.
Bu arada ferahladı gerçekten.
Şöyle daha yakışıklıyım. <laughs> Böyle çirkinim ben.
Evet arkadaşlar, videonun ne yazık ki sonuna geldik. Gerçekten.
Maalesef ki.
Bu arada ben hasta olduğum için bu seriyi normalde dört günde falan atıyorum K-pop serisini. Ama hasta, hasta olduğum için biraz gecikmeler yaşandı.
Olmadı. Bu sefer çekemedik.
Evet. Biraz gecikmeler yaşandı ama geç olsun güç olmasın.
Evet.
Bütün kanımızla canımızla K-pop'larımızla buradayız.
Masayı kırmasan.
Kırarım.
<laughs>
Kırarım, parçalarım. O zaman videoyu kapatırken kanallarımıza abone olmayı, videolarımızı izleyip ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs>
Bu videoda da gözümü çıkarmadan artık kapatalım şu videoyu ya. Hadi bay bay.
Hoşçakalın.